Adıyaman'da balık tutmak için Atatürk Baraj Göleti ortasındaki adaya çıkan ve daha sonra geri dönemeyen öğretmen için ekipler seferber oldu. Merkez Bebekköy yakınlarına giderek burada sandalla Atatürk Baraj Göleti'ne açılan ve su seviyesinin düşmesinden dolayı baraj içerisinde oluşan adaya çıkan Mustafa Sedat Özkoçak, rüzgar ve barajda oluşan dalgalardan dolayı sandalla geri dönemeyince adada mahsur kaldı. Öğretmen Özkoçak jandarma ekiplerini arayarak yardım istedi. Bölgeye giden ekipler hazırlık yaptıktan sonra tekneyle adaya geçerek burada mahsur kalan kişiyi adadan aldı. Kıyıya getirilen Özkoçak'ın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.